Sana dedim, burada istenmiyorsun. Hiçbir yerde istenmiyorsun. Şimdi siktir git barımdan.
Sen bir kadeh daha koy, ben giderim.
Kıllı fıstık, hemen benimle gelmen gerekiyor.
Bakın hanımefendi, ilgilenmiyorum.
Tamam peki, yalnız benim vaktim kıymetli yani. Hadi tay tay, hadi bakayım.
Oh, hey hey.
Oo, pençelerde sertleşme sorunu. kırk yaş üstü Wolverine'lerde çok yaygın bu.
Oğlum bak git.
O siktiğimin nefesini alnından almak istemiyorsan sen onu bir daha düşün aslan. Değer verdiğim ne varsa kaybetmek üzereyim ben.
Çok da sikimdeydi.
Dünyanın içine sıçılırken de böyle mi demiştin?
Bir daha de.
Bu Wolverine tüm dünyasını yüzüstü bıraktı.
Ya sen sıkıntını anlatacak mı yoksa flashback sahnesi falan mı yapmalı?
Ya bir siktir git.
Temmuz'da.
Ya ben bugüne kadar dünyalar mı kurtardım? Ama sen yaparsın.
İnan bana ben kahraman değilim.
Ya sen X-Men'din. En iyi X-Men'din. Yalnız var ya şu an sırılsıklam oldum.
Bir araya gelmek
Erkekler çok aptal.
gibisi yoktur.
Ya sikeceğim, ben ne diyorum? Büyük ağır çekim aksiyon sahnesi. Öldün mü kaldın mı meşhur? Hadi içinden geçelim.
Hadi içinden geçelim.
Budur be!
Marvel'dan Deadpool ve Wolverine.
Kokain çekelim mi?
Hey! Kokain, Feige'nin bahsetmeyin dediği tek şey be.
Burun açıcı desek olur mu?
Bütün argoları biliyorlar, liste yapmışlar.
Şans tozu da mı?
Disko tozu bile.
Beyaz tende mi?
Hatta Forrest kalk.
Kardan adam yapalım mı?
Evet. Ama yasak.
yirmi altı Temmuz'da sinemalarda. Alien Romulus.
Hayatının kalanını burada mı geçirmek istiyorsun?
İstemediğimi biliyorsun.
Öyleyse tek çıkış yolumuz bu.
Fede Alvarez.
Kötü Ruh ve Nefesini Tut filmlerinin yönetmeni ve yapımcı Ridley Scott'tan.
Ne oluyor?
Suda bir şey var.
Nasıl yani? Ne var?
Ne olduğunu bilmiyorum ama suda bir şey var.
Bu Ağustos'ta.
Lanet şey bizi arıyor.
Kapıyı açın hadi.
Kaç.
Uzayda
Yardım edin!
Hiç kimse sizi duyamaz.
Bunu yapmak istediğine emin misin?
Alien Romulus. on altı Ağustos'ta sadece sinemalarda.
Muhtemelen biliyorsundur. Gerçekten tahmin edilemez ve karanlık bir yanım var.
Konuşmayı kes.
Sana bir şans veriyorum tatlım.
Ne zaman dersen.
Ne zaman?
Nesin sen?
Ben değil.
Biz Venom'uz.
Ben değil.
Venom'uz.
Hayır.
Oh.
Evet biz.
Biz, biz. Venom'uz.
Ne?
Buna çalışmamız gerekecek.
Mükemmel. Beni en iyi yerlere götürüyorsun.
Biraz mola vermeliyim.
Evrende yalnız olmamızın imkansız olduğunu her zaman biliyorduk.
Ve görevimiz bunun bir sır olarak kalmasını sağlamak.
Halledelim şunları.
Ah kahretsin.
Bu Ekim'de.
Biz kaçağız. Ve pislik içindeyiz.
Rüya gibi yaşıyoruz dostum.
Ciddi misin?
Hayır.
Eddie Brock.
Bayan Chen.
Merhaba.
Peşimizde olmalarının bir sebebi olmalı.
Eddie benim yuvam. Bizi buldu. Yüce Tanrım!
Ölüm alt edilemeyen bir ordu geliyor. Onları ayırana dek.
Venom yaşadıkça herkes ve her şey bitecek.
Bu işten canlı çıkamayabiliriz dostum.
Eddie, zamanı geldi.
Venom. Son Dans.
Doğruyu söyle. Sence o şeyi öldürmeden ne kadar hızlı koşturabilirsin?
Öğrenmenin tek yolu var.
yirmi beş Ekim'de sadece sinemalarda.
O günü hatırlıyorum. Unutulur gibi değildi. Bir köle kudretli bir imparatordan öç almıştı.
Sen nerede doğdun?
Bilmiyorum. Ne bir annem oldu ne de babam.
Benim maşam olacaksın.
Kimsin sen?
Seyirciyi duydun mu? Romalıların yaptığı en büyük tapınak. Kolezyum. Çünkü sadece buna taparlar. Güce.
Yönetmen Ridley Scott'tan.
General Acacius, daha kazanılacak çok zafer var.
Roma'nın tebaası kalabalık. Beslemeniz gerek.
Savaş yesinler.
Arena köleleri gladyatöre dönüştürür, gladyatörleri de özgürleştirir.
İçinde bir ateş var. Daha en baştan gördüm.
Biliyor muydun?
Öfke. Öfken doğal yeteneğin.
Bir ölüm kalım savaşı! Hayatta kal! Yan yana durun, sonra dağılın duvara vursun.
Bu sendeki öfke kimin kellesini alırsan diner?
Tüm Roma ordusunun.
Çok istedim.
Ya da generalinki de yeter.
Bu Kasım'da.
İmparatorluk yıkılmalı. Küçük bir kıvılcım yeter.
Tears on the mausoleum floor. Bloodstains the Coliseum doors.
Bu yüzük Maximus'a aitti. Şimdi sana veriyorum. Eğer halkı özgür değilse Roma hayali bir yalandır.
Güç için.
Ben bir köleydim. Şimdi bir imparatorluğu kontrol edeceğim.
İsyan için.
Bunların kibirleri uğruna genç bir nesli daha feda etmeyeceğim.
İntikam için.
Güç ve onur. Roma kahramanlarına böyle mi davranıyor? Tears on the mausoleum floor. Bloodstains the Coliseum doors.
Tanrılar sözünü söyledi.
Gladiatör iki, Kasım iki bin yirmi dörtte sinemalarda.
Wilson, geldiğin için sağ ol.
Aa, davetiniz için sağ olun efendim. İtiraf edeyim, yeni tarzınıza hala pek alışamadım.
Dediler ki ya bıyık gider ya da seçim gider. Bak Wilson, seninle geçmişte fikir ayrılıklarımız oldu. Ama Kaptan Amerika'yı resmi bir askeri mevki yapmayı yeniden denemek istiyorum.
Peki durumu farklı şekillerde ele alacak olursak, o zaman ne olacak?
Birlik olalım Sam. Dünyaya daha iyi bir yol olduğunu gösterelim.
Isaiah!
Şubat'ta.
Efendim, yakın çevrenizi ifşa etmişler. Ya göremiyorsunuz ya görmek istemiyorsunuz.
Ya bu bir tuzaksa?
Küresel güç el değiştiriyor. Sen sadece bir piyonsun.
Yeni ve cesur bir dünyaya giriş yapın.
Kaptan Amerika olabilirsin ama Steve Rogers değilsin.
Haklısınız. Değilim.
Marvel Studios'tan Kaptan Amerika Cesur Yeni Dünya. on dört Şubat iki bin yirmi beşte sinemalarda.
dört yüz doksan yedi, dört yüz doksan sekiz, dört yüz doksan dokuz, beş yüz.
Bu hafif geldi.
Tamam, bırak. Güçlüymüşsün Nick.
Kırmızı yolda.
İyi akşamlar hanımlar. Sendeki bu heyecan ne? Doğru ya, sevgilin geldi.
Tamam, <laughs> tamam. Kırmızı kiminle?
Saldırı!
Biri Nick'i kaçırdı. Onu bulacağız.
Jake O'Malley'i getiriyorum. Dünyanın en iyi iz sürücüsünü.
Adam bir efsane.
Ben neden buradayım?
Dün gece Kırmızı yani Mayralı Aziz Nikolaos Kuzey Kutbu tesisinden kaçırıldı.
Şimdi sen bana Noel Baba kaçırıldı mı diyorsun?
Garcia?
Bu da ne?
Ona güven olmaz, listede.
Yoksa...
Evet, o liste. Y L dört.
Bu soytarının dördüncü seviye yaramaz olduğunu mu söylüyorsun?
Evet, dördüncü seviye. Yaramaz mı?
Bu sence komik mi?
Hey, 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 hey!
Bize Nick'i bulacaksın.
Hadi gidelim. Bir araba al.
Niçin? Wonder Woman aksiyon figürünüz var mı?
Öyle olmuyor, yürü. Burada doğal dünyadan olmayan çok şey var.
O kim?
Krampus.
Ne yapıyorlar?
Krampus şılap oynuyorlar.
Burada bana ihtiyacın yoksa arabaya dönebilirim.
Noel'siz bir yıl olasılığına hazır olmalıyız.
Noel Baba'yı kurtarmaya çalışırken ölmek çok kötü olamaz.
Yetiler geliyor.
Bu çok can sıkıcıydı.
Hmm, enteresan.
Sıra bende.
Aman tanrım. Yüzüm hala duruyor mu?
Evet, evet gayet iyisin.
Bir kişi öldüğünde ruhunu ölüler diyarına bir karga taşır. Ama bazen öyle kötü bir şey olur ki o ruh huzura kavuşamaz. Ta ki yanlışlar düzeltilene dek.
Neye dönüştüğüne baksana. Sen de biliyorsun ki aşk sadece acı getirir.
Hepsini öldüreceğim. Her birini tek tek. Hazır mısın?
Peki, sence daha ne kadar buradayızdır?
Seninle konuşmuyorum. Biz var ya çok fena hapı yuttuk.
Hani benimle konuşmuyordun?
Siz ikiniz benimle gelin. Atık yönetimine gideceksiniz.
Merhaba, ben B bir yirmi yedi. Kendime lakap bulmaya çalışıyorum. Aslında aklımda bir tane var. Belalı Tron. Ama şöyle telaffuz ediliyor. Belalı Tron.
Ee, biz sana B diyelim.
Optimus Prime olmadan önce...
Dönüşemeyen zavallı işçi botlar olduğumuzu biliyorum.
Orion Pax'ti.
Yüzeydekileri görmek istemiyor musun?
Megatron olmadan önce...
Kimsenin yüzeye çıkmamasının bir sebebi var.
D on altıydı.
Bu çok tehlikeli. Sırt roketi mi getirdin? Buradan kurtulursak seni öldüreceğim.
Bence şartların gayet adil.
Bu yıl.
Aa, yüzeydeyiz.
Bu çok güzel.
Her Transformer'ın
buna layık olduğunuzu kanıtladınız.
Bir başlangıç hikayesi vardır.
Bunları alın ve gerçek potansiyelinize ulaşın.
Onlara göründüğümüzden daha güçlü olduğumuzu gösterelim.
Artık dönüşebiliyoruz.
Üç deyince bir... Ha, işe yaradı. Kafam nerede?
Bunları nasıl kullanıyoruz?
Aa, tekerler çıktı. Teker lazım.
Ee, çocuklar, bu hiç iyi değil.
Bu güçlere sahip olmamızın bir sebebi var. Onları kullanalım.
Burada hepimiz birimiz için varız.
Vay! Savaş maskem oldu. Tam bu adam şey yapacak. Bıçaklı eller mi? Bıçaklı ellerim var.
Görebiliyorum.
Transformers başlangıç.
Bir, bunlar kötü adamlar değil.
Neden kapıyı kestin ki?
Ne? Yok, bu kapı zaten böyleydi. Değil mi?
Evet öyleydi.
Aynen öyle.
Evet.
Evet, evet.
Siz gelmeden önce de böyleydi.
Hı hı,
Yakında sinemalarda.
Size hayali arkadaşların gerçek olduğunu söyleseydim.
Merhaba.
Kimsin sen?
Bir hark. Anladın mı? Hayali arkadaş. Ben maviyim.
Neden? Sen morsun.
Bilmiyorum.
Çocuklarımız bizi çoktan unuttu.
Sizden daha var mı?
Hayır de.
Evet.
John Krasinski'nin hayal gücünden.
Çocukları büyüdüğünde yenilerini bulmalılar.
Birini bulmam an meselesi. Yüce Tanrım.
Bu yıl.
Diğerleriyle tanışacağım. Merhaba.
Bazen ben şey heyecanlanınca ağlamam.
Oh! Sakın gözünün içine bakma.
Hangisinin?
Hangisi çok iyi biliyorsun. Oh.
Aa, Tanrım.
Nasıl yardım edebilirim?
Hepimizi kurtarabilirsin. Sen seçilmiş kişisin.
Arkadaşlarını kurtarmak için
Bir daha söylemeyeceğim. Pantolonunu giy. Herkesi korkutuyorsun.
çılgın bir hayal gücü gerekir.
Acele etmeliyim.
Ama bu çok heyecan verici.
Yani şimdi biz ortak mıyız?
<laughs> Dereyi görmeden paçayı sıvamayalım. Hayır! Git! Bir çocuk neden görünmez bir hark yaratır ki?
Hayali arkadaşlar.
Anne de dedi ki fazla şeker midene iyi gelmez. Ben de dedim ki ağlamaz.
Buraya kadar geldi.
Çok özür dilerim.
Turp gibi koktu.
Yakında sinemalarda.
İnsanlar kötü mü doğar? Yoksa kötülük içlerinde sonradan mı gelişir? Yeşilsin. Öyleyim.
Yeni öğrenciler, Şiz Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Bayan...
Elphaba.
Bayan Galinda ile birlikte kalırsınız.
Popular. I know about popular. Aa, bu arada sana biraz yer açtım.
Sence bu gerçekten adil mi?
Hayır değil. Bana özel suite sözü vermişlerdi. Ama sorduğun için sağ ol.
Lütfen herkes yerlerine geçsin. Günümüzde Oz'da gerçek gücü olan hakiki bir büyücü nadir rastlanan bir şey oldu.
Tek kelimeyle olağanüstü.
Tüm bunların olmasını sen sağladın. Bunu nasıl yaptın?
Bilmiyorum. Hiç bilmedim.
Sen benimle gel.
Elbette.
Sen değil. Sen. Büyücünün bunca zamandır beklediği sendin.
Galinda?
Hı.
Ay.
Biliyorum. O büyük annemin. Birine verirdim ama kimseden o kadar nefret etmiyorum.
Merhaba.
Bu gece sen de bize katıl. Ve sakın bana kıyafetim yok deme. Çünkü bunu giyebilirsin.
Something has changed within me.
Kimin ne düşündüğü onun hiç umrunda değil.
Something is not the same.
Tabii ki umrunda. Ama değilmiş gibi yapıyor.
Muhteşem Oz büyücüsü seni Zümrüt şehre çağırıyor. Benimle gel.
Ne?
Büyücüyle tanışmaya
hayatta olmaz. Bu senin fırsatın. Geliyorum.
Ben muhteşem ve korkunç Oz.
Bu yıl.
Oz'da çok kötü şeyler oluyor.
Herkesi bir araya getirmenin en iyi yolu onlara azılı bir düşman vermektir.
Gerçek bir gücün yok.
Bu yüzden bana lazımsın.
Sakın onu elinden kaçırma. Bu kötü cadıyı.
Sakın korkma.
Ben korkmuyorum. Esas o büyücü benden korkmalı.
Wicked. Yakında sinemalarda.